Kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da döndürme aracından bahsedeceğiz. Döndürme aracımızın kısa yolu R. Nesneleri sabit bir nokta etrafına döndürmeye yarıyor. Şöyle bir yıldız yapalım. Evet, e, evet bu şekilde. Yine buradan da bu şekilde. İstediğimiz gibi yapabiliriz arkadaşlar. Yine şuraya şey yapalım. Ve şöyle istediğimiz gibi yapabiliriz arkadaşlar. Yine buradan buradan bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı. Port Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.